Abi doğru Tezer Hoca'nın evine uçuyorsunuz. Acele. Kim geliyor, kim gidiyor dikkat edin. Zavallı kadın çok büyük tehlikede olabilir. Çabuk.
Karar verildi. Ramo'nun kökü kazınacak.
Bu Ramo'yu bence çok abartıyorsun. Şu Ramo'nun verdiği zararları sen telafi etsen.
Anlaşıldığına ve anlaştığımıza göre başlayalım. Başlangıcın sonu.
Sadece erkekler değil, ailenin hepsi. Hepsi ölecek.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.